Merhaba arkadaşlar. Bugün regülarizasyonun üçüncü bölümünden size bahsedeceğim. E, konular aslında burada karşınızda gördüğünüz gibi <clears throat> çok fazla gözüktüğüne bakmayın. E, aslında şuradaki konuların büyük bir çoğunluğunun hepsi birer sayfa olarak karşımıza çıkmakta. Haberiniz olsun. E, direkt vaktinizi almadan konuların üzerinde durayım. İlk e, konumuza baktığımızda işte lambdalara göre L bir ve L iki yüzeylerini şu anda görmektesiniz. İşte L ikinin işte yüzeyine baktığımız zaman e, fark ettiyseniz her bir ölçüye göre farklı bir kayıp fonksiyonu, ölçeklendirilmiş bir kayıp fonksiyonu karşımıza çıkmakta. Yani yeni bir kayıp fonksiyonu karşımıza çıkmakta. Mesela şu omega'nın burada sıfır olduğunu, hani omega birin de burada, hani şu bu grafik çizimlerinde omegaların şurada sıfır olduklarını unutmayın. Hani bunlar aslında ileriki sayfadaki slaytlar için de önemli. Mesela omega sıfırın şu orta noktası burada da sıfır. Omega birin orta noktası burada da sıfır. Haberiniz olsun. Şurası negatif ve burası pozitif. İşte burası negatif ve burası pozitif olarak karşımıza çıkmakta. L ikinin yüzeyine baktığımız zaman işte çok boyutlu olarak kayıp fonksiyonunu işte şu an burada gördüğünüz gibi bunun counterpart'ına baktığımızda bir baklava şeklinde karşımıza çıkmakta. Bunu bu şekilde görüyorsunuz. Bunlar lambdalarına göre aldığımız L bir ve L iki yüzeylerinin kayıpsal fonksiyonları olarak karşımıza, çık- karşımıza çıkmakta. Hani L ikinin sadece kendisinin yüzeyi bu şekilde, L birin sadece kendisinin yüzeyi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bunları hani bilin, haberiniz olsun. Yani bu baklavalar ve bu yuvarlaklar falan işte bu yüzden bulunmakta. Üç boyutta bu şekilde karşımıza çıkmakta, haberiniz olsun. Şimdi e, bir karşılaştırma yapalım. Bu karşılaştırmayı yaptığımız zaman mesela lineer regresyonları ve L iki kaybına bakacağız. İşte bir elimizde bir L iki kaybının kendisi mesela burada e, olduğunu varsayıyoruz. Hani bir e, elim şeye göre, ağırlık bileşenlerine göre, güncellenen ağırlık bileşenlerine göre işte e, L iki minimumunun kendisi burada. E, L bir minimumunun da kendisi aslında bu şekilde burada karşımıza çıkmakta. Yani aslında şu grafiğin kendisine baktığımızda bu aslında bizim orijinal lineer minimumumuz ve bu da aslında bizim L iki minimum, L iki minimumum hani e, lambda o parametreli L iki minimumun kendi grafiği, kayıp grafiği olarak karşımıza çıkmakta ve bizim istediğimiz Ridge regresyon kayıp grafiği de şu anda burada gördüğünüz gibi bu ikisinin ortasındaki çizgiden biri mesela fark ettiyseniz, yani aldığımız ölçeklendirme değerlerine göre, lambda değerlerine göre bu çizgi arasında işte omega değerleri değişmekte. Yani grafiksel olarak aslında çok güzel bir şey bu. E bunu internetten kendim buldum. Fark ettiyseniz başlıkları İngilizce ama konunun hani mantığını yani grafiksel olarak göstermekte çok hoşuma gitmişti. Ve dolayısıyla bunu hani sizlere burada bu şekilde göstermek istedim. Mesela Ridge'e tekrar bakın. Mesela burada siyah ve kırmızının üzerinde bulunan yeşil çizginin yani şurada mesela uygun işte ridge lambda değerine göre bir e, kaybını şu an burada elde etmekteyiz.
Evet, e, lambdalarına göre L iki ridge regresyonuna baktığımızda aslında buradaki lineer e, değerlerin e, counter plot mesela burada birazcık daha büyük gözüküyor. Burada birazcık daha küçük gözüküyor lineerin ama aslında o şekilde gözüktüğü gibi değil. E, bakıldığında e, aslında ikisinin de kayıpları burada büyüklükleri aynı fakat sıkıntı şu ridge'lerde, L ikilerde mesela burada lambda otuz, burada lambda altmış. L ikiye mesela burada baktığımız zaman e, diyelim ki L lambdamız otuz ise bu e, bunun birazcık daha e, büyük olmasını e, sağlarken e, lambdayı arttırdığımız zaman e, bu L iki değerinin kendisi yavaş yavaş küçülmeye başlıyor ve bunun lambdanın küçülmesiyle birlikte e, counter plot'a daha fazla ceza kesmek zorunda kalıyoruz. Çünkü onun kesecek nokta counter çizgisi gerekli bize. Yani kesiştiği nokta gerekli ki zaten ridge mantığı da buradan geliyor. Yani şu e, bölgelerde, şuralarda, yani şu aralığın içerisinde değerleri almak zorunda. Ve tabii ki seçeceği bölgede lineer kayba en yakın olan bölge, yani kesiştikleri bölge olarak karşımıza çıkmaktadır ki zaten bu da ridge'de ölçeklendirme olarak e, gözüküyor. Yani ölçeklendirme anlamına geliyor. E, fakat işte lambda otuzdayken işte daha e, az ölçeklendirme yapılıyorken lambda altmıştayken daha fazla ölçeklendirme yapılıyor. Yani bu aslında gerçek kayıptan daha fazla uzaklaştırıyor. Mesela lambda sayısı arttığında hani bunu grafiksel olarak da bu şekilde görüyorsunuz. Mesela işte buradaki ridge ile lineer arasındaki farka bakın. Bir de buradaki farka bakın. Fark ettiyseniz bir e, şey şeylik bulunmakta hani. Hani hatta bu daha büyük gözükmesine rağmen bir fark bulunmakta. Hani iki katına çıkmış gibi bir şey hani yani aslında aralarındaki mesafe. Lambda tabii şimdi iki katı olduğu için hani burada otuz, burada altmış ve buna göre mesafesi de tabii ki kaybın bir o, o yani oranda da hani e, arttığını görebiliyoruz. Ama tabii ona göre de uygun bir şekilde regülarize ediliyor. Amacımız uygun lambda değerlerini elde etmeye çalışmak. Ki zaten bunu da aslında kodlamada grid search yaparak kendimiz, belki duymuşsunuzdur grid search'ün olduğunu, orada kendimiz analiz yapıp öğrenebiliriz. Ya da işte ne bileyim yani lineer cebirde de yanlış hatırlamıyorsam öz değerler anlamına gelmekte lambda. Dolayısıyla hani lineer cebir kısmına inip uygun lambda değerlerini de elde edebilirsiniz. Onu da aslında araştırmadım ama öyle diye hatırlıyorum. Yani öyle hatırladığımdan dolayı yani lambda'nın öz değer olarak uygun değerlerini kendimiz belki bulabiliriz diye düşünüyorum. Lineer cebir yaklaşımıyla normal denklemden bakarak. Ama tabii şu an bunu anlatmayacağım. Yani şu an grafiksel olarak anlatmak istiyorum bunu. Şimdi lineer regresyon ve lasso regresyonuna bakıyoruz mesela. Tabii ki L bir minimuma baktığımızda bu aslında flat, yani düz bir bir kare çizgi, düzlem olarak karşımıza çıkmakta, çizgi değil. Bir düzlem olarak karşımıza çıkmakta üç boyutta. E, gayet mantıklı zaten mutlak değer olarak bakıldığı, bakıldığında hani belli bir Büyüklük hep hani bir yerde aynı toplamları ama işte bu omega sıfır ve omega bire göre değişiyor. Yani büyük bir düzlem olması, zaten düz bir düzlem olması çok mantıklı bir grafik olarak karşımıza çıkıyor. Burada lineer minimumumuz yine burada olduğu gibi, fakat işte Ridge'den farkı işte Lasso'nun işte en güzel, en yani sevdiğim yan, hani farkını grafiksel işte bu şekilde burada görüyorsunuz. E, fark ettiyseniz e, biz mesela Ridge'de bu çizginin arasındaki değerleri mesela alıyordu diyelim. Hani burada bir ölçeklendirme yapılıyordu. Fakat mesela burada bakıldığında artık işler L, şey, L bir hani regülarize kas, şey, grafiği üzerinden e, oynanıyor. Yani aslında bizim lasso kaybımız regülarize edilmiş L bir minimum grafiğinin e, kesiştiği noktaların bir yerinde yer almak zorunda. Ki zaten aslında şunu bunu buraya kaydırmış, lasso minimum buraya gelmiş. E, buraya bakıldığında e, lam omega sıfırın birazcık arttığını, lakin e, omega birin de aslında e, sıfıra yakınsadığını, burada sıfıra çok yakın, yani şu ortaların sıfır olduğunu söylemiştim ya. Mesela burada omega birini bayağı bir sıfıra az yakınsamış, sıfır ya da sıfıra yakın bir değeri aldırmış. Lakin e, galiba şu bir çaprazda bir artım olmuş, yani yanlış görmüyorsam e, omega sıfırda birazcık artırmış. Ya olabilir, hani bu tip şeyler olabilir grafiğin içerisinde. Çok büyük hani problemler değil bunlar. Yani gayet mantıklı. Sıfıra yakınsadığı için bir o kadar da aslında diğer omega'yı e, artırıyor. Çok mantıksız bir durum değil. Olası. E, hani L bir grafiği de aslında bu şekilde karşımıza e, çıkmakta. E, lambda'na göre, lambda değerlerine göre L bir e, lasso regülarizasyonunun grafiklerini incelediğimizde burada aslında e, gene lineer grafiklerin, yani lineer counter'ların e, kendileri aynı. Fakat aldığımız lambda değerlerine göre e, baklavalar değişmekte. İşte diyelim ki lambda otuzdayken baklava daha küçük, lambda altmıştayken baklava daha büyük bir değer olarak karşımıza çıkmakta. Ve dolayısıyla mesela işte lambda otuzdayken e, feature selection işte birazcık daha hani mesela ne diyelim e, daha az, hani e, omega sıfırı mesela burada daha e, şey nasıl desem omega bir mesela burada ne olmuş? yüz elli, hani yüz elliye sekiz yüzlük bir değer almış mesela burada lambda otuzdayken. Lambda altmışa baktığımız zaman e, omega birin kendisi e, sıfır olmuş. E, fakat şey artmış vaziyette. E, ne deniyordum? sekiz yüz elli civarı bir şey olmuş galiba. Zaten sekiz yüz seksen üç diyor.
Değil mi? Lasso evet. sekiz yüz seksen üç olmuş. Yani burada lineer mesela bakın sekiz yüze üç yüz sekiz iken mesela sekiz yüz seksen üçe sıfır olmuş. Yani bak mesela sekiz yüz iken sekiz yüz seksen üç olmuş. Bazen de artabiliyor. Yani bunları baklava olmasından dolayı yani bunları bu şekilde yani grafik bir önceki grafiğe mesela baktığımız zaman işte bunu bir, bir örneğini burada görmektesiniz. İşte kırmızı burada, yeşil burada. Hani bakıyorsunuz mesela hani burada da mesela hani işte yüz elli iken ama optimum işte mesela istediğimiz feature selection kısmını yaptığımızda burası sekiz yüz iken sekiz yüz seksen üçe artıyorken burası üç yüz sekizden sıfıra ve azalmakta. Yani bunun aslında mantığını burada bu şekilde görmektesiniz. Yani bunlar tabii grafiksel olarak güzel şeyler. Hani sadece matematiğin analitik kısmını görmekten ziyade grafiksel olarak da bunu analiz etmek e, güzel bir şey. Yani, yani dolayısıyla ben size bunları paylaşmak istedim. Bunu, bunları öğrenmenizi istedim. Bunlarla ilgili fazla Türkçe kaynaklar yok ve bunların üzerine durmak istedim. Umarım yardımcı oluyorumdur sizlere. E, regülarize edilmiş lojistik regresyona baktığımız zaman e, diyelim ki işte aşırı öğrenmiş bir model karşımıza çıkmakta. Overfitted model olarak karşımıza çıkmakta. İşte yüksek varyans ve e, düşük bias da e, denilebilmekte. Düş, yüksek varyans ve düşük bias e, denmekte. Çok çabuk öğreniyor mesela. Şimdi burada bir e, buna baktığımız zaman mesela çok fazla işte polinomik değerler bulunmakta ve bunları sigmoid fonksiyonuna sokmuşuz ve böyle karma karışık e, girdi uzayından baktığımızda bu bunların üzerinden değil. Çok fena bir gök gürültüsü var. Umarım bunu şeyden, ses analizinden bunu kırpabilirim. <laughs> Ama çok fena bir gök gürültüsü oldu şu anda. <laughs> E, her neyse. E, şey burada mesela işte girdi uzayında mesela çok fazla polinomik değerler bulunmakta. Hani bunların analizini bakmayacağız. Bunlar e, polinomik olmasını sağlıyor. Fakat girdi uzayından hani x bir ve x iki üzerine baktığımızda böyle karma karışık bir fonksiyonu elde ediyoruz. E, overfit olarak daha iyi bir şekilde öğreniyor. E, çok çok mükemmel bir şekilde öğreniyor eğitim datasını. Fakat hiç görmediğimiz işte değerler olduğu zaman hatalar almaktayız. Bunun için de işte e, lojistik regresyonu burada da e, regülarizasyon uygulayabiliyoruz. Mesela misal veriyorum diyelim. E, yeşil mesela şimdi ben burada size fark ettiyseniz rich örneğini verdim burada ki lasso da yapabilirsiniz, buna haberiniz olsun. Hani çok fazla diyelim ki kolon bulunuyor ve aralarında korelasyonlar var. E, o zaman da hani yani şey yapabilirsiniz. Hmm, lasso uygulayıp gerekli e, feature selection yapabilirsiniz. E, sizin tercihinize kalmış olan bir şey. Mesela diyelim ki işte şurada mesela omega dördü ve omega beşi mesela sıfıra yakınsayıp şuraları komple ihmal ettirmek, şu ikisini ihmal ettirmek ya da işte diyelim ki şu üçü, altıyı hepsini şunların ihmal ettirmek. Sadece hani bir, iki, şu üç, üç tane e, omega değerleriyle uğraşmak, omega sıfır, omega bir ve omega iki bileşenleriyle uğraşmak mesela olabilir. Gene omega x bir ve x iki üzerinden çizdirdiğinizde bir e, çizgi grafiği, karar sınırı e, görebilirsiniz.
Ki zaten burada bizim girdi uzayımız e, şu anda Ridge regresyon üzerinden baktığımız zaman aslında burada e, kaybın kendisi zaten eksi e, e, binary cross entropy'nin eksi olduğunu biliyor, zaten biliyorsunuz. E, bunu, bunu bilmiyorsanız lojistik regresyon e, videosunu izlemenizi tavsiye ederim. E, bunun yanında işte lambda bölü iki hani Ridge regresyon L iki regülarizasyon katsayısını buraya eklemekteyiz. E, burada e, J birden başlıyor, unutmayın. Hani bias değerini değiştirmeyeceğiz. Yani mesela burada şunun örneğini vereyim. Diyelim ki yeşil, hani şimdi şunun devamını misal olarak varsayıyorum. Şöyle hani şuradan başladı. Şu şekilde geldi ve bu şekilde gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Mükemmel bir şekilde bütün mavileri ve kırmızıları ayırıyor ve gidiyor. Lakin bias değeri şuradan başlıyor, tamam mı? Şimdi ben bias değerini ölçeklendirmeyeceğim. Bias değeri şuradan, buradan ya da buradan başlamayacak. Bias değeri yine buradan, şuradan başlayacak olduğu gibi. Fakat böyle kıvrımlı bir şekilde olmasını istemiyorum. Ben bunu sınıflandırırken bunu mesela buradan başlayıp şu şekilde mesela şöyle bir yeşil çizgi yap, çıkartmasını istiyorum. Bu aslında daha çok güzel bir genelleştirme yapmasını sağlıyor. Yani Ridge regresyonun aslında e, bir yani başka grafiksel mantığı da e, bu şekilde karşımıza çıkmakta. E, Gradient alçalma algoritmasını yaptığımız zaman yine bir iterasyon içerisinde tekrar üzerinde durayım. Omega sıfır bias değerimizi sakın ve sakın e, ölçeklendirmeyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi. Fakat diğer omega bileşenlerini burada ölçeklendiriyoruz. E, fark ettiyseniz hani bu gradient, e, gradient alçalmaya bakıldığında omega eşittir. Omega eksi e, kaybın gradyeniydi. Eksi gradyeni olduğu için şuradaki eksi de, artı değeri buraya eksi olarak geçmekte ve gradyenini alıyorsunuz. İşte ikiler e, katsayı burada başına geçiyor ve lambda bölü ikideki o iki e, birbirlerini götürmüş oluyor. Yani lambda çarpı omega j karşımıza çıkıyor. Ki zaten j burada e, sıfıra eşit değil, sıfıra eşit olmayacak şekilde diğer bütün kolon e, bileşenlerine ait e, ağırlık bileşenlerini bu şekilde ölçeklendirmekteyiz. Ki zaten bunu da aslında bir nevi iterasyona soktuğumuzda gene bir ölçeklendirme olarak bunu karşımıza bu şekilde çıkartıyoruz. Hiçbir farklılık yok. Bunun hep bu şekilde benzer grafikleri, bu şekilde benzer formülleri böyle elde etmemiz için grafikten ziyade benzer formülleri elde etmemizin altında yatan şey G L L, G L A dediğimiz yani Generalized Linear Model, yoksa Generative miydi hatırlayamıyorum. Generalized Linear Model olarak karşımıza çıkmakta, hani bütün hepsinden hani benzer denklemler karşımıza çıkıyor. E, bununla ilgili aslında bir olasılık istatistik için bir e, ders konusu da aslında anlatacağım sizlere. Bütün işte e, olasılık dağılımlarıyla ilgili bir ders videosu çekeceğim. Ondan sonra işte bunları G L A'ye bağlayıp e, Genelleştirilmiş bir lineer modelleri işte size böyle şu formda hani hep buna benzer formlarda göstermeye çalışacağım. İşte ispatlarını göstermeye çalışacağım. İşte sigmoid'in nereden türediği falan filan. Bunları ileriki derslerde size bahsedeceğim. Fakat yani şu anda bahsettiğimiz şey regülarizasyon ve burada da gördüğünüz gibi e, omega bileşenimiz e, burada yeni bir ölçeklendirmeye sahip. Fakat e, şuradaki tek farkı burada e, sigmoid fonksiyonumuz x omega e, içine girdikten sonra sigmoid fonksiyonuyla bunu aktive sokuyor, aktive edip e, uygun değerleri e, ağırlık bileşenlerini burada ölçeklendirip uygun ağırlık bileşenlerini burada bu şekilde elde ediyoruz. E, burada aslında omega sıfırı şurada sıfıra eşitlemiştik. Aslında bu tam olarak doğru değil. Hani şöyle söyleyeyim. Bunu önce bir temp'e eşitliyoruz. Temp'e eşitledikten sonra yani temp, yani temporary bir değere eşitliyoruz. Ve omega sıfır burada şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sıfır eşitlediğimizde omega sıfır değişmiş olacak. E, omega sıfır e, bu işlemi yaptığımız zaman mesela hmm, omega sıfırın hani değişmesini istemiyoruz. Dolayısıyla hani omega sıfırı sıfıra eşitlemekten ziyade hani burada sıfıra eşitledik. Fakat ilk başta orijinal değerini saklı tutuyoruz. Sonra bunu sıfıra eşitliyoruz. Ondan sonra bu işlemi yapıyoruz ve omega sıfır değerini o ilk değerin kendisine atıyoruz. Hani bunu burada şu an göstermedim ama kodlama üzerine yaptığımda daha iyi bir şekilde bunu anlayacaksınız. Yani eminim daha iyi bir şekilde bunu anlayacaksınız. Şu an birazcık kafa karıştırmak, kafa karıştırmış gibi oldum ama hani çok zor bir şey değil bu, haberiniz olsun. E, Gradient alçalma algoritmasının kendisi e, lojistik regresyonda bu şekilde. E, şimdi L bir ve L iki regülarizasyonuna bakacağız. E, buna elastic net regresyon deniyor. Fakat burada gradient alçalmayı anlatmayacağım. Çünkü artık L bir ve L ikiyi anlattım. İsterseniz gradient alçalmayı kendiniz yapıp elastic net'in gradient alçalmadaki e, alması gereken ağırlık bileşenlerini kendiniz elde edebilirsiniz. Ben sadece birazcık bir açıklama yapacağım. Mesela elastik regresyona baktığımızda hem L bir ve hem de L iki regülarizasyon parametreleri bulunmakta. E, bu iki parametrenin birleşimi sayesinde hem ağırlık bileşenleri e, ölçeklendirme amacıyla işte küçülüyor, hem de işte bazı ağırlık bileşenleri iterasyonlar sonucu yavaş yavaş sıfıra yakınlaştırılıyor ve bu da o bileşenle ilgili kolonu yani bilgiyi yani feature'ı ihmal edebilecek seviyeye varsayım yapmamızı sağlıyor. Yani aslında ikisinden de birazcık, hani hem biraz L bir hem biraz L iki. E, bunun aslında işte şu anda fonksiyonunu bu şekilde görmektesiniz. Hani mesela burada kayıp fonksiyonunun kendisi bulunmakta. E, burada şurası ridge kısmı, hatta buraya R olarak bunu bu şekilde gösterdim. Burası da lasso kısmı. Mutlak değer aldı, bunu bu şekilde gösterdim. İkisinde de mantık aynı, birden başlıyor. Hani sıfırları yine dahil etmeyeceğiz. Hani bias değerleri tabii ki etkilenmeyecek. Fakat L bir ve L ikinin toplamı olacak. E, bunun aslında e, grafiğini, bu kayıp fonksiyonunun aslında grafiğini çizmek istediğimizde E, mantığını işte bak çok güzel bir şekilde burada karşımıza çıkmakta. Mesela şu siyahlar Ridge, e, maviler lasso, baklava. Elastic Net'te şu ikisinin arasında bir yerde hani hem e, ölçeklendirme yapıyor hem de gerektiği yerde e, bazı işte kolonları ihmal edebiliyor. Mesela işte burada bunu kırmızı olarak, bu şey siyah olarak burada göstermişim ama işte ilk mesela karşısına çıkacak yer mesela burası mıydı? Hani bu çizgide hani lasso yaptığımızda değildi. Mesela şurasıydı. Fark ettiyseniz e, şu şu kısımda mesela ilk başta e, şey yapıldığında fark görüyorsam evet ilk başta şu kısımda bir bu kısma baktığımız zaman mesela e, şeyle kıyasladığımızda mesela Ridge'e baktım, Ridge'e bakalım. Ridge'in de burada ölçeklendirmesi birazcık daha hani e, elastiğe bakıldığında daha fazla olarak hani elastikte birazcık daha fazla ölçeklenmiş. E, fakat e, lasso gibi de hani sıfıra yakınsamamış mesela fark ettiyseniz. Hani şu bölgelerde mesela şuradan şuraya doğru bir ölçeklendirme olmuş mesela hani olabilir. Hani bu şekilde olabilir ya da buraya gelebilir. Hani fark etmez, altı vereceğimiz lambda değerlerine göre bu değerleri alabilir. Ama dediğim gibi ikisinin arasında bir e, ölçeklendirme değeri alıyor. Yani ne birazcık ne sıfıra yakın satmaya çalışıyor ne de e, Ridge kadar e, az bir şekilde ölçeklendiriyor. Daha fazla ölçeklendiriyor. Yani ikisini de aslında bunun bu şekilde kullanılabiliyorlar. Tekrar üzerinde durayım. Ridge daire, lasso baklava, kırmızı ise bu ikisinin arasında olan bir e, garip bir çizgi olarak karşımıza çıkmakta. İki boyut üzerinde omega bir ve omega ikiye göre. Şimdi genelleştirilmiş regülarizasyon formuna bakacağız. Burada mesela işte tabii ki bu bir, L bir, L iki ya da ne bileyim L üç, L dört, L beş, L elli ya da L bir artı L iki bir sürü şeyler bulunmakta. Regülarize parametreleri bulunmakta. Ama en çok kullanılanlar L bir, L iki ve L bir ve L ikinin toplamı olarak karşımıza çıkıyor. Burada mesela diyelim ki Ridge için baktığımızda Q burada mesela ikiye eşit, burada da ikiye eşit. Ki zaten aslında bu Q eşittir iki olduğunda buna kuadratik regülarizatör denmekte. Ve bunları aslında iki boyut üzerinden grafiklerini yaptığımızda işte Q sıfır nokta beşte şöyle bir hale gelmekte. Q bir ise işte lasso ise baklava haline gelmekte. Q iki ise daire haline gelmekte ve Q dört ise yavaş yavaş işte böyle kare, kareye benzer bir yapıya benzemekte. Bunu aslında birazcık daha üç boyut haline getirdiğimizde şekilde gördüğünüz üç boyuttaki forma gelmekte. sıfır nokta yirmi beş böyle garip bir üç boyutlu hale geliyor. sıfır nokta beş mesela bunun işte üç boyutlu halinde burada bu şekilde görüyorsunuz. Q birin kendisi işte mükemmel bir şekilde piramit, hani baklavanın üç boyutlu versiyonu gibi görülüyor ve Q elliye baktığımızda da aslında bir küp <laughs> görmekteyiz ve Q beşe baktığımızda da Kübümsü bir yapı, Q ikinin kendisi bir küre. Üç boyutlu, hani yani gayet güzel bir şekilde bunlar karşımıza çıkmakta. Bunları size bu şekilde resmetmeyi e, istedim. Mantığını bu şekilde, kaportanın altını bu şekilde görmenizi istedim. Bir sonraki dersimizde e, bu regülarizasyon uygulamasını yapacağız. E, kaynaklarımızdan bahsedelim. İşte İstatistiksel Regresyon diye bir YouTube kaynağını bulmuştum. Oradaki kaynağa çatıştım ve onu birazcık e, Türkçeleştirmiş oldum. E, Coursera'nın Stanford Üniversitesi'ndeki yani makine öğrenmesi kursunun regülarizasyon kısmını ekleme yaptım. Khan Akademi'den bazı bilgiler aldım. E D X'in M I T makine öğrenmesi e, kursunun içerisinden bazı bilgiler aldım. E, Lasso regresyonun ilk üretilmiş olan makalesinin e, resmini almıştım. Oradan bazı bilgiler de almış olabilirim. Tam hatırlamıyorum. E, Pattern Recognition and Machine Learning, yani Bishop'ın kitabından regülarizasyonla ilgili bir kitap, e, bir, bir bölüm e, almıştım aynı zamanda. Bu bilgilerin hepsini aslında bir nevi Türkçeleştirerek sizlere paylaştım ve sizlere umarım e, yardımcı olmuşumdur. Evet, regülarizasyonun teori kısmı bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Umarım güzel bir şekilde size anlatmış, anlatmıştırdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.